Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu vergi tarifeleri yürürlüğe girdikten sonra büyük bir fırtına var dedi ve bu büyük fırtınayı gerçekten şu anda henüz atlatabilmiş değiliz. Ancak 90 günlük bir erteleme var. Bu erteleme sonrasında nasıl bir pazarlık masası kurulacak bilmiyoruz. Bu pazarlık masasında kimler ne alacak? Şu andaki durum kazan kazandan çıktı bir defa, kaybet kaybete döndü. Dolayısıyla herkesin kaybettiği bir yerde herkesin ayakta kalması söz konusu olamaz. Hiç kimse kalamaz. Bunları konuşacağız bugün. Profesör Dündar Murat Demiröz ve Profesör Hakkı Öztürk'le birlikteyiz. Dündar Hocam, sizle başlayalım. Ne yapmak istiyor size göre Donald Trump?
Şimdi tabii bu eski krallar, firavunlar, padişahlar, yanlarında vezirleri olduğu kadar dal kavuklar da barındırırlardı.
Doğru.
Bu dal kavukların vazifesi padişahı eğlendirmektir.
Evet.
Komiklik yapar vesaire. Şimdi bu tip idarecilerin yanında 21. yüzyılda, bu geçen programda söylemiştik, bunlar karikatür krallar demiştik. Yani o auraya sahip değiller ama sonuçta kral gibi davranıyorlar.
Evet, doğru.
Yanında yetkin vezirleriyle beraber dal kavukları da oluyor. Şimdi bu Amerikan Başkanı Trump'ın bir tane danışmanı var da ismini unuttum.
Elon Musk'ın diyorsun.
Yok, Elon Musk değil, o danışman değil, o direkt zaten Jet Father.
Başkan yardımcısı var. J.D. Vance, o da değil.
Bu şeyi ne derler, vergi arttırımını savunan kitap yazan, ismini unuttum şimdi, Latin Amerika asıllı veya İtalyan asıllı.
Savunan, evet.
O kitapta ben bir bilim adamı, iktisat bilim adamının teorilerini şey yapıyorum diye yazıyor. Kendi kitap çıkarmış. İşte bu kapalı bir ekonomiyi savunuyor.
Evet.
Dünya, işte dünyadan tecrit etmeye yönelik. Öyle bir iktisatçı yok. Onun yazdığı bir kitap yok. Sallama bir şey. Yani bir nevi Nebati Economics'in Amerikan versiyonunu farklı bir şekilde uygulamaya çalışıyorlar.
Versiyon, evet.
Bunun karşısında bu danışmanın, ismini hatırlasam söyleyeceğim. Maliye Bakanı çok sert.
Neyse, çok zorlamayın. Yani birisi yapıyor bu işi.
Maliye Bakanı çok sert çıktı Donald Trump'ın.
Evet.
Dolayısıyla Amerikan hükümet yapısı içinde de bir tarafta Donald Trump'ın gözüne girip oradan buradan bir şeyler almaya çalışan tipler var. Elon Musk'ın para kazanmak istediğini zannetmiyorum. Dünyanın en zengin adamlarından birisi.
Evet.
Hatta en zengin adam.
Ama bu aralar kaybediyor. Dolayısıyla onun da kazanma isteği yeniden canlandı.
Onlar itibar elde etmek istiyorlar.
Evet. Evet, doğru.
Yani ben Amerika'yı dönüştürdüm Başkan Trump'la beraber falan filan. Kendi kişisel problemlerini, kişisel egolarını tatmin ediyorlar.
Egolarını.
Bu da şeye benzer. Mesela Kanuni'nin yanındaki Rüstem'e benzer şey. Rüstem Paşa'ya benzer.
Rüstem Paşa, evet.
Elon Musk. O da kendi ihtirasları için Kanuni'yi kullanmıştır. Bir bakıma da Jet Fadıl'a benziyor. Böyle bir kadro var.
Evet.
Bu kadrodan böyle günübirlik şeyler çıkıyor gibi gözüküyor ama bu o kadar günübirlik değil. Çünkü Amerika bugüne kadar karşılaştığı rakipleri içerisinde, yani iktisadi bir uygulama yaptığında ona karşı çıkacak bir rakibi yoktu. Mesela Almanya ile bu tür bir şeye girdiler.
Evet.
Almanya'yı hemen pasifize ettiler 1970'lerde, 60'larda.
Tabii.
Japonya keza öyle. Yani dış ticaret fazlası açığı meselesinde. Japonya'yı da pasifize ettiler. Çünkü dizginleri Amerika'nın elinde, Japonya ve Almanya'nın.
Evet.
Ama karşısında şimdi Çin var. Çin her ne kadar, evet, her ne kadar böyle göbekten birbirine yapışık ikizlere benzeseler de Çin ve Amerika.
Bunu kontrol edemiyor, değil mi?
Çünkü Amerika'nın sermayesi büyük oranda Çin'de üretim tesisi kurdu, yatırım yaptı.
Tabii.
Oraya para akıttı. Burada üretilen, Çin'de üretilen mallar büyük oranda Amerika'ya gidiyor tekrar.
Amerika'ya gidiyor. Tabii.
Dolayısıyla karşılıklı hem firma içi ticaret var, hem endüstri içi ticaret var. Büyük bir dış ticaret şeyi var, hacmi var aralarında. Çin, Amerika olmazsa o kadar fazla malı nereye satacak? Amerika, Çin olmazsa o kadar ucuza üretimi nerede yapacak?
Evet.
Şimdi. Dolayısıyla bunlar birbirine göbekten bağlı. Aynı zamanda Amerikan para sistemi için de doların hegemonyası için de Çin önemli. Çünkü Çin Merkez Bankası'ndaki dolar rezervi galiba zannediyorum en son rakam 700-750 milyar dolarlık bir.
Evet. Evet hocam.
Amerikan tahvili tutuyor.
Amerikan tahvili var, merkez, bir de dolar rezervi var.
Evet.
Şimdi dolar rezervi 750 milyar dolar, 2-3 trilyon dolar da tahvil var elinde Amerikan. Bunları piyasaya sürdüğü anda Amerikan devletinin itibarı da para biriminde yerle yeksan olur. Ama bunu sürerse, piyasaya sürerse kendisi de batar.
Kendisi de zarar görür tabii.
Dolayısıyla bir Karagöz Hacivat oyunu var gibime geliyor. Şimdi bence şunu yapacak. Çin'le mümkün olduğunca bir böyle Çin'e karşı geri adım atmaz. Onunla pazarlığa oturacak ama burada Avrupa, Kanada vesaire 90 gün size mühlet verdim diyor. Hani padişahlar verir ya sana 48 gün mühlet, yoksa kelleni alırım. Tıpış tıpış gelirler. Amerika'da, Avrupa Birliği'de, Kanada'da Trump'ın tıpış tıpış önüne gelirler, secde ederler.
Evet. Ama Çin?
Çin etmez.
Dolayısıyla Çin'le pazarlığa otururlar bunlar. Nerede pazarlığa otururlar? Yeni bir bu şimdi Amerikalıların şöyle bir düşüncesi var. Yani Amerika'daki Trump'ın etrafındaki danışmanların bakış açısı şu: biz küresel savaşı kazandık.
Evet.
2001'den 2025'e kadar kazandık, bitirdik. Düşmanımız Rusya'yı yendik. İslam terörist, onlara göre terörist ya bizim şeyler.
Evet.
Buradaki coğrafyadaki, bana göre bir terörist demeye de bin şahit ister. Gariban, fakir, fukara millet, İslam ülkeleri.
Doğru.
Buraları da devirdik. Buralarda da Büyük Orta Doğu Projesi'ni kuruyoruz. Savaşı kazandık. Şimdi biz istediğimiz kurumları, yapıyı kuracağız diyorlar. Şimdi bunun için de Çin'le bir paylaşım şeyine girmesi lazım. Bunu paylaşımı yaparken ilk önce elini kuvvetlendiriyor, gösteriyor. Ben bunu sana yaparım, canına okurum diye.
Evet.
Çin de aynı şekilde gösteriyor. Bir yenişmezlik var. İkisi de birbirini yenemeyeceğini biliyor çünkü ikisi de birbirine göbekten bağlı.
Doğru, evet.
Dolayısıyla bir pazarlık olacak. Çin'le aralarında olacak ama. Avrupa'yla falan değil. Zannetmiyorum Avrupalılar biraz mırın kırın ederler, sonra tekrar secde ederler Amerika'nın önünde. Avrupa'da böyle bir baş kaldıracak, dik duracak bir siyasetçi yok. Mesela bizim Özgür Özel, CHP'nin genel başkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı eleştirirken daha fazlasını Trump'a söylüyor, dikkat ederseniz.
Evet, doğru.
Amerika'ya söylüyor, Avrupa'ya söylüyor. Böyle bir dik duruşlu solcu veya sağcı lider görmüyoruz şeyde. Dolayısıyla böyle bir bu şey Çin'le Amerika'nın anlaştığı anda biter bu şey, gerginlik hali.
Türkiye
Yoksa Avrupa'yla.
Türkiye etkisi ne olacak hocam sizce?
Şimdi bence tabii sayın hükümeti destekleyen sayın yazarlarımız var. Bunlardan bazıları, bazıları değil hemen hemen tamamı bir Tayyip Reis diyorlar, bir de Trump Reis diyorlar.
Evet.
Yani üstüne alınmasın, Sayın Cumhurbaşkanımızın karizması tabii çok yüksek bu şeyler arasında. Ama Trump Reis'in de karizması gitgide yükseliyor bu arkadaşlar arasında. Mesela Gazze'nin boşaltılmasına falan gayet olumlu bakıyor bazı arkadaşlar. Ben okuyorum gazetelerinde bunların. İşte hicret etmek, İslam'a dair bir şey yani peygamberin sünneti, Gazze'liler de hicret etsin falan. Yani onlara burada Müslüman diğer ülkeler de, Müslüman ülkeler de Gazze'lilere Müslüman kardeşliklerinin şeyini yaparlar, vecibesini yerine getirirler diyorlar. Her iki tarafta sevap alır. Gazze'liler hicret ederek, yani sürgün, soykırımın adı hicret oldu. Ey yavrum ey. Yani bu arkadaşlar da kendine Müselman diyorlar. Çok enteresan. Şimdi böyle bir ahvali umumiye var Türkiye'de.
Nasıl bir etki olur? Bir tarafta da şey var. Aa, bu Trump bizim canımızı okuyacak falan. Ben bu iki uç şeyde de değilim. Bize vergi indirimi çok fazla değil. Bunun avantajları var. Biz oraya eğer Amerika'ya Çinlilerin yapamadığı önemli bizim de üretebileceğimiz önemli mal fasıllarında ihracat yapabilirsek, bir anlaşma koparabilirsek çok büyük avantaj sağlayabilir bize. Ama öte yandan bizim ticaretimizin en büyük partneri Avrupa Birliği. Avrupa Birliği eğer benim tahmin ettiğim gibi şey yapmazsa, Trump önünde secde etmezse ciddi sıkıntılara girecektir.
Tabii.
Böyle olunca da Avrupa Birliği'ndeki bir ekonomik daralma veya durgunluk bizim ihracatımıza da çok olumsuz yansıyacaktır. O da bizim döviz gelirlerimize yansıyacak. Yani birden fazla etken var. Çin'e uygulanacak bir ambargo, Çin'le artan bir gerginlik ve ona uygulanacak bir ambargo, belki Afrika gibi önemli yerlerde Amerika'nın Türkiye'yi desteklemesi, Türkiye ile birlikte hareket etmesi gibi bir sonuç doğurabilir ki orada doğal kaynaklara Türk firmaları erişebilir, oradaki projelere. Ama öte yandan tabii ki bizim Çin'le de bağlantılı işlerimiz var. En önemlisi bu yeni İpek Yolu dediğimiz hikaye. Bu onun durması demek. Nasıl başka türlü şey olur? Bu gerginlikler bize uzun dönemde hem fırsatlar hem tehditler sunuyor. Kısa dönemde ne sunuyor? Kısa dönemde tamamen tehdittir. Belirsizlik artacak. Borsamızın yükselmesini uzun bir dönem böyle uzun süreli bir trend halinde beklemeyin.
Göremeyebiliriz.
Geçici artışlar olabilir ama hemen daralmalar olur. Döviz kurunda ciddi bir yükselme olabilir. Merkez Bankası her ne kadar tutsa da, eğer Merkez Bankası tutarsa bu sefer döviz rezervlerimiz hızla azalmaya başlar falan.
Evet.
Yurt dışı kaynaklı değil o. Bizim kendi içimizden kaynaklı.
Tabii.
Tabii.
Yoksa
Ha, o
tüm dünyada dolar değer kaybediyor baktığımız zaman.
Evet.
Yani o tabii yani kendi
Doğru. Tabii.
tabii.
içimizden bu kendi yaptığımız buradaki olaylardan dolayı kaynaklı.
Ayrı hocam. Yani ben bizim şu anki duruma göre söylüyorum. Dolayısıyla bütün bu etkenleri hepsini bir araya getirdiğimizde yani öyle uçuyoruz, kaçıyoruz gibi bir şey de yok.
Diyemeyiz. Peki.
Yok oluyoruz da diyemeyiz. Burada önemli olan soğukkanlılıkla bu vartayı atlatmak. Ben zannediyorum ki Amerikan devleti içinde, Trump hükümeti içinde de yani böyle aklı selim sahibi insanlar bu işe el koyacaklardır. Nitekim Maliye Bakanı bu şeyi engelledi. Ama daha başkaları var. Yani bu şeyin Filistin meselesi olsun, Orta Doğu meselesi olsun, Avrupa, Kanada, Panama, Grönland meselesi olsun. Akıla ziyan şeyler bunlar. Hani zihni sinir projesi diyorlar ya.
Evet, doğru.
Dolayısıyla ben yine her zamanki gibi bitireyim. Sayın Berat Albayrak ne demişti? Allah sonumuzu hayretsin demişti. Buradan ona selam olsun Sayın Berat Albayrak'a. Allah sonumuzu hayretsin.
Evet. Hocam buyurun.
Şimdi ben önce tabii biraz bu Trump'ın getirdiği işte gümrük bir gün azaltıyor, bir gün arttırıyor. Gümrük vergilerinden sonra genel bir hem küresel piyasaları yorumlayıp sonra Türkiye piyasalarına geçelim.
Tabii.
Şimdi birincisi tabii onu söylemek lazım. Hepimiz biliyoruz. Herhalde Amerika tarihine bir daha Trump gibi bir başkan gelmeyecektir yani büyük ihtimalle.
Bir gelmeyebilir.
Tarihte de yok zaten. Bu kadar uluslararası diplomasiden uzak. Kafasına göre öyle değil mi? Bir gün öyle diyor, bir gün böyle diyor. Dolayısıyla bu tabii ki beklenildiği üzere piyasalarda çok büyük belirsizlik yaratıyor. İşte gümrük vergilerini açıklıyor, sonra arttırıyor, sonra azaltıyor. İşte 90 gün erteledim diyor. Ondan sonra ama esas şunu görüyoruz. Yani esas buradaki hedef aslında Çin. Zaten hep onu eskiden ilk döneminde de Çin'e ekstra gümrük vergileri koymuştu. Çünkü ABD'de işte yaklaşık 1 trilyon dolar, 1 trilyon dolardan belki biraz daha fazla dış ticaret açığı veriyor. Bunun büyük bir bölümünde bir %40, %45, %50'si belki Çin'e karşı. Dolayısıyla Çin esas hedefi Çin. Dolayısıyla zaten en sonunda Çin için vergileri %125'e arttırdı. Diğer ülkeler için de ne dedi? 90 gün boyunca %10 düşürdüm dedi, erteledim dedi.
90 gün erteleme.
Şimdi büyük ihtimalle bu tabii bunlar Çin'le anlaşma yapmak istiyor ve büyük ihtimalle bu tabii böyle gitmeyecektir. Bir şekilde anlaşma yapacaklardır.
Çin'i masaya çekiyor.
Trump da bir miktar geri adım atacaktır. Trump çünkü yerinde zamanında biliyorsunuz iş adamı kökenli.
Pragmatist tabii.
Eskiden de gördük. Çok güzel geri vitese takar.
Aynen.
Bir şekilde yapacaklardır. Çünkü neden? Çünkü birincisi bakıyorsunuz bu Trump işte şeylerinden sonra, vergilerinden sonra ABD hisse senetlerinin piyasa değeri bakın. Tabii Şubat sonu daha bu. Ben en yüksek değerden aldım. Şubat sonunda 65 milyar dolarmış toplam ABD'de hisse senetlerinin işte bütün hisse senetlerinin halka açık 65 milyar dolarmış piyasa değeri. Şu an biraz önce baktım 52 milyar dolar. Yani kabaca Trump, tabii bu çoğu tabii Trump vergilerinden sonra oldu.
Evet.
Önce de ondan önce de bir kısım düşüş var ama çoğu Trump'ın getirdiği vergilerden sonra oldu.
Trump.
Trump bir defa bir 10-12 milyar dolar ABD hisse senedi piyasalarından silmiş. İşte dedik ya Elon Musk'lar, şunlar bunlar işte ABD'nin en zenginleri çok ciddi burada hisse senetleri var değil mi? Para kaybediyorlar ondan sonra. İkincisi hem de küreselden de sadece şeyden değil. Küresel bakın hisse senetleri piyasa değeri de 129 trilyon dolardan 110 trilyon dolara düşmüş. Yani Trump ezmiş geçmiş. Oradan da 19 trilyon dolar silmiş ondan sonra. Bakıyoruz ABD hisse senetleri piyasaları büyük satış yiyor. Yani dün mesela diyor ki Tam alım zamanı diyor. Herhangi bir Amerikan başkanı böyle bir şey diyebilir mi yani?
Diyemez yani.
Ne oldu? Dün alım zamanı %7, %8 yukarı.
Insider.
Bugün baktım %4 aşağı.
Evet.
Belki %5, %6 böyle kapatacak yani. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Son derece ciddiyetten uzak.
Tabii.
Hiçbir başkana yakışacak, koskoca Amerikan başkanına yakışmayacak hareketler bunlar baktığınız zaman.
Tabii.
ABD 10 yıllık tahvilleri %4'ten %4.4'e çıkmış. Tahvillerinin getirilerinin yükselmesi ne demek? Fiyatları düşüyor. Satış. Yani aslında yatırımcılar, ABD'deki yatırımcılar ABD varlıklarını satıyorlar bakın. Hisse senetlerini satıyorlar, tahvilleri satıyorlar.
Satıyorlar.
Ondan sonra bu böyle olduğu zaman tabii aslında çok temelde ne fiyatlaması var? Hem resesyon böyle durgunluk hem de yüksek enflasyon, stagflasyon fiyatlaması var baktığınız zaman.
Doğru.
Yani durgunluk ve yüksek enflasyon fiyatlaması var. Böyle olunca dolar endeksi, değil mi? Güç kaybediyor yani işte diğer para birimlerine göre, euroya, yene göre, pound'a göre, işte ondan sonra krona göre, franka göre, değil mi?
Tabii.
104'ten 100'e düşmüş.
Tabii.
Euro dolar 1.08'den 1.12'ye. Bu Türkiye için iyi bir haber. Euro dolar paritesinin yukarı gitmesi. Ama baktığımız zaman yatırımcılar artık işte ABD'deki risk belirsizlikten dolayı aynı zamanda yüksek enflasyon olabilir, işte durgunluk olabilir. Bundan dolayı ABD hisse senetlerini, ABD varlıklarını diyelim satıyorlar. Dolayısıyla dolar da güç kaybediyor. Petrol fiyatları aşağı geliyor. Bu tabii bu Sayın Mehmet Şimşek de söyledi. Bu tabii Türkiye için hem cari açık bakımından hem de enflasyon bakımından tabii ki olumlu.
Doğru. Pozitif.
Ama öte yandan da biz işte kendi yarattığımız krizlerle yabancı yatırımcı Türkiye'den de çıkıyor. İşte menkul kıymet istatistikleri bakıyorsunuz, bakın hisse senetlerinde son 3 haftada 1,5 milyar dolarlık yabancılar nette hisse senedi satmışlar. 1,5 milyar dolar. Son 3 haftada 4,8 milyar dolar devlet iç borçlanma senetleri satmış. 5 milyar dolar yabancı yatırımcı.
Evet.
Ha, yani bunların ABD ile falan filan ilgisi alakası yok.
Alakası yok.
Bu işte 19 Mart'tan sonraki hikayene işte siyasi çıkar krizi veya siyasi krizden dolayı olan hikayeler.
Tabii.
Eurobond satmışlar son 3 haftada 1 milyar dolara yakın yabancı yatırımcı. Swap kanalı ile 10 milyar dolardan fazla, tam rakamı bilmiyorum, çıkış var. Döviz mevduatları son 3 haftada 8-9 milyar dolar artmış. Para piyasası fonlarına bakıyorsunuz. TL para piyasası fonlarından eskiden hep biz dedolarizasyon diyorduk, değil mi?
Evet. Şimdi.
Yani dolar şeyleri düşüyordu, dolar mevduatları, yatırımcılar, yerli yatırımcılar TL alıyorlardı dolarlarını satıp. Şimdi de ne oluyor? Tam tersi, yine dolarizasyon artıyor. Para piyasası fonlarından döviz fonlarına geçiş var. 1 milyar dolardan fazla. Baktığımız zaman işte dolarizasyonda fonlar hariç %43'lere gelmiş.
Evet.
Yani toplam döviz mevduatlarının şeye oranı, toplam mevduatı oranı para piyasası döviz fonları hariç.
Toplam mevduat doğru.
Dolayısıyla tabii böyle olunca da millet yabancı TL'sini satıp dolar alıyor. Yerli yatırımcı TL'den dolara dönüyor. Bu para nereden çıkıyor? Merkez Bankası'ndan çıkıyor. Bakıyorsunuz Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunda son bir ayda bakın burada övünerek söylüyorduk 60 milyar dolardan ondan sonra 16 milyar dolarlara gerilemiş bakın. Yani 40 milyar dolardan fazla ya Merkez Bankası döviz satmış.
Evet.
Tamam. Ama yani bu şey düşünülmesin. Yani Merkez Bankası döviz sattı. İşte biz Türk şey bu yani bu direkt halka olarak şey yansımıyor. Yani 40 milyar dolar sanki halkın cebinden çıktı gibi öyle bir şey değil yani işte bu 40 milyar doları kim almış?
Değil.
Şimdi Merkez Bankası'nda değil. Belki siz biz aldık yani atıyorum yerli yatırımcı aldı. Yabancılar ondan sonra TL'lerini satıp dolar alıp çekip gittiler. Yani bu Türk halkının cebinden çıkmış değil. Şimdi o döviz rezervleri Merkez Bankası'nda değil. Bir kısım yerli yatırımcılarda, daha çoğu da belki bu 40 milyar doların 30 milyar dolara yakını da yabancı yatırımcı Türkiye'den hisse senetlerini sattı, tahvillerini sattı. Aynen. Ondan sonra swap kanalıyla çıktı, gitti. Dolayısıyla böyle olunca tabii Türkiye'de bir onu söyleyelim. Bir hem dünya kötü durumda şu anda, yani bizim belirsizlik var, volatilite var. Bir de bizim kendi yarattığımız riskler olduğundan dolayı daha büyük bir tabii üst üste geliyor.
Üst üste gelince.
Dolayısıyla daha büyük bir belirsizlik oluyor. Bir de Türkiye'nin tabii uğraştığı biliyorsunuz yüksek enflasyon var. Türkiye'de beklentiler bozuluyor. Şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de son bir ay öncesine göre çok net bir şekilde risklerin arttığını söyleyebiliriz. Onu söyleyelim.
Çok teşekkür hocam. Çok teşekkürler. Şimdi çok kısa bir ara.
Biz teşekkür ederiz.
Ticarethane Dudullu, Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'nde hayata geçiriliyor. Proje yaklaşık 8.000 kişiye istihdam sağlayacak.
Ticarethane Dudullu, Türkiye'nin en önemli üretim üslerinden biri olan Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'nin merkezinde hayata geçiriliyor. Ticarethane Dudullu'nun lansmanı projenin satış ofisinde düzenlenirken satışlar da başladı.
Fiyatlar metrekare olarak yaklaşık 2000 dolardan başlıyor ilk başlangıç fiyatı. Tabii katına göre, konumuna göre dükkan fiyatları da değişiyor.
Akyapı tarafından satışa çıkarılan 310 bin metrekarelik inşaat alanlı projede 3 blokta 555 adet bağımsız bölüm yer alacak. Blokların her katta sirkülasyon sistemi ve köprülerle birbirine bağlı olacağı projede bölümler 200 metrekareden başlayıp 32 bin metrekareye kadar birleştirilebilecek. 8 metreye varan kat yüksekliği ve 13 metreye varan kolon açıklığıyla tır geçişlerine uygun olan projede Ticarethane Dinamik adında bir de sosyal tesis olacak.
En önemli özelliklerinden bir tanesi de yine bir metro hattı Projesi var ve metro hattının bir durağı da tam projemizin yanında şu an planlanıyor.
Yeşil Bina sertifikasına sahip 5 yıldızlı üretim merkezi Ticarethane Dudullu'da doğal havalandırma ve ışık da bulunuyor.
Önümüzdeki sene devreye girecek sınırda karbon düzenlemesi hakikaten firmalarımız için bir şok etkisi yapacak maalesef. Dolayısıyla biz burada üretilen ürünlerin o düzenlemede bir artı puan almasını sağlayacak enerji verimliliği, su verimliliği ve diğer verimlilikleri dikkat ettiğimiz, geri dönüşüm önem verdiğimiz bir proje. Dolayısıyla burada yer alanlar ve burada üretim yapanlar diğer farklı yerlere göre, bu özelliğe sahip olmayan yerlere göre bir adım da öne çıkacaklar.
Öte yandan lansmanda Trump'ın gümrük tarifeleri sonrası bu tip üretim merkezlerinin önemli bir yatırım olduğu vurgulandı.
Özellikle Çin'in ve uzak Doğu ülkelerin, yüksek vergiye tabi olan ülkelerin Amerika'ya ihracatında muhtemelen gerileme olacak. Türk ihracatçısı, biliyorsunuz bizim girişimcilik yönümüz kuvvetli. Oradaki boşlukları doldurma tamamen mümkün değil tabii. Amerika 3,2 trilyon dolarlık bir ithalat yapıyor ama kısmen o boşlukları doldurmak için ciddi fırsatlar olabilir. İşte bu tip büyük sanayi kompleksleri de tam da bu amaca hizmet edecek stratejik bir yatırım.